Efendim, Denizli milletvekillerinden 3 tanesini sayabilir misiniz?
Buyurun.
Denizli milletvekillerinden 3 tanesini sayabilir misiniz?
Şahin Tin, Cahit Özkan.
Nilgün Ök diyelim, AK Parti 3 diyelim. <laughs> Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Mesela bir bayan var, ne Böke'ydi.
Sema Silkin'in mi?
He. Bir şey var. Arpacı.
Arpacı, Şeref Arpacı. Bir de Gülzar Biçer Karaca ekleyelim o zaman.
Evet.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Milletvekillerinden 3 tanesini sayabilir misiniz?
Deniz milletvekili. Bilmiyorum hocam ya.
Tamam, teşekkür ederiz.
Vallahi onları hiç düşünmek istemiyorum.
İsimlerini biliyor musun peki?
Bilmiyorum.
Anladım. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Denizli milletvekillerinden 3 tanesini sayabilir misin?
Hiçbirini de sayamayacağım baba.
Sayamaz. Daha şimdi deniz ayağı.
Ha, daha Yeni geldim.
Ha, tamam.
Ben Muğla fethederim.
Tam Muğla'dakileri say o zaman.
Neyi sayacakmışız?
Milletvekilleri.
Milletvekili mi?
Evet.
Bizim milletvekilinin işimiz yok ya.
Tamam. Görüşürüz. Denizli milletvekillerinden 3 tanesini sayabilir misiniz?
Valla ben bilmem ama ben ta eski MHP'lilerden bilirim.
Anladım. Şu an
Alparslan Türkeş bilirim ben.
Anladım.
Vallahi bilmiyorum ki hiçbirini.
Bilmiyorum. Denizli misin?
Denizliyim.
Ha. Hiç yok, bir tane de mi yok?
Var canım, Şeref var.
Şeref Arpacı.
He, Şeref Arpacı.
CHP'den bir tane daha var, onu da sayalım.
Neydi ya bayanın ismi? Hiç vallahi unuttum.
Gülzar Biçer Karaca.
Ha, evet.
Teşekkür ederiz abi.
Rica ederim.
Üç tanesini. <laughs> Valla
En son hangi siyasi partiye oy verdiniz?
Valla ben en son AK Parti'deydim ama.
Şu an AK Parti'nin milletvekillerini sayabilir misiniz?
Aklıma gelmiyor.
Nilgün Ök var.
Ha bir şey neydi o? İsmi aklıma gelmiyor. Ya, biliyoruz da.
Şahin Tin.
Ha, Şahin Tin var.
Bir de Cahit Özkan var.
Cavit Özkan var.
Denizli milletvekillerinden 3 tanesini sayabilir misiniz?
Yok, şu anda sayamam.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Neyi?
Denizli milletvekillerinden.
Vallahi benim hiç siyasette bir alakam yoktur. Hiç sevmem de konuyu.
Ha, hiç bilmiyor musunuz?
Hiç sevmiyorum. Yani bilsem de bilmesem de sevmiyorum yani. Hiç hoşuma gitmiyor.
İlgilenmiyorum ya o işlerle.
Sıfır mı?
Sıfır ilgili.
Teşekkür ederim.
Sadece Beşiktaş.
Tamam, teşekkür.
Vallahi bilmiyorum. Aklımda bile değil yani.
En son hangi partiye oy vermiştiniz?
Ben 74'ten beri CHP'ye veriyorum.
Peki CHP'nin şu anda 2 tane milletvekili var burada. Biliyor musunuz isimlerini?
Adlarını bilmiyorum. Biliyorum, oy verdik biliyorum da yani.
Gülzar Biçer Karaca ve Şeref Arpacı var.
Yok.
Bilginiz yok.
Yine iyi olacağız inşallah Allah'ın izniyle.
Umarız her
Cahit Özkan.
Kim?
Cahit Özkan.
Doğru.
Başka bilmem şey var. O bayan Gülizar Biçer var. Başka da bilmiyorum ki.
Ne yani?
Denizli milletvekillerinden 3 tanesini sayacaksın.
Yani yok.
Yok.
İlgim yok.
Efendim konuşmak ister misiniz?
Şahin Tin, Cahit Özkan, Sema Silkin'in, Şükrü Arpacı, Yasin Öztürk.
Şeref Arpacı.
Şeref Arpacı, Yasin Öztürk. Bir tane kaldı. Kim var AK Parti'den 3. sıramız?
Cahit Özkan'ı saydınız.
Cahit Özkan, Şahin Tin, Nilgün Ök.
Tamamdır. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür